Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Finlandiya'lı mimarlık ofisi tarafından tasarlanan Two Sisters Holiday Home Finlandiya'nın Salo şehrinde bulunuyor. Güney Finlandiya'nın doğal güzelliklerine sahip olan bu ev, denize ve çam ağaçlarıyla çevrili kayalık alana konumlanmış. Villa çevreci ve özgün yaklaşımıyla da dikkat çekiyor. Binanın düzeni iki birimden oluşmuş. Her birim göz alıcı manzaralar sunan geniş pencerelere sahip. İç mekanlar, terakota renkli fayanslar ve ahşabını göz alıcı uyumunu yansıtıyor. Siyah şömineler ve koyu renkli sabit mobilyalar açık renkli ahşap detaylarla çarpıcı bir kontrast oluşturuyor. Villanın dış cephesi yüz seksen milimetrelik prefabrik bir kütük çerçeveye ve silikon işlemli dikey ladin kaplamaya sahip. Sırbistanlı mimarlık ofisi Studio Arkhitekton tarafından tasarlanan Zatoka House, Sırbistan'ın Ostrovica bölgesinde bulunuyor. Orman ruhunu yansıtan bu tatil evi doğayla tam bir uyum içinde tasarlanmış. İnşaat sürecinde kullanılan malzemelerin çoğu evin yakınındaki yerel taş ocağından elde edilmiş ve yakın çevredeki akasya ağaçları kullanılmış. Dış mekan mobilyaları bile inşaat sürecinde kesilen iki kara ağaçtan yapılmış. Basit bir kutu formuna sahip olan bu ev, dağlardan gelen sular ve yakınındaki nehir gibi doğal koşullar göz önünde bulundurularak tasarlanmış. Finlandiya'lı mimarlık ofisi Playa Architects tarafından tasarlanan Summer House V, Finlandiya'nın Hirvansalo adasında bulunuyor. Adada yaşayan önceki nesiller tarafından inşa edilmiş küçük bir balıkçı kulübesi olan ev, adanın en düz ve manzaralı noktasına konumlanmış. Bu sayede uzun saçaklı bir çatı ile korunan yapı, göle doğru uzanan geniş bir manzarayı yakalamış. Dış duvarlar dış mekanı kaplayarak evi rüzgardan korurken bina kolay taşıma ve montaj için kütük şeklinde tasarlanmış. Hintli mimarlık ofisi Modo Designs tarafından tasarlanan The Hovering House, Hindistan'ın Ahmedabad şehrinde yer alıyor. Üç kuşağın yaşam tarzını ve ihtiyaçlarını yansıtan bir yapı olarak öne çıkan evde L formasyonu ve çatıya eklenen asma tavan sayesinde maksimum açıklık sağlanmış. Merkezi bir avlu ve yarı açık veranda iç ve dış mekanı bütünleştirirken doğal ışıklandırmaya da katkıda bulunuyor. Ev açık yeşil alanın korunmasını sağlayacak şekilde düzenlenmiş. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.